Aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar şimdi yine az önceki öğrettiğim mantıkla aynı yapıyoruz gençler. Neydi o zaman burası? İ'nin 9. kuvveti çarpı 1 artı i'nin karesinin 4. kuvvetini aldım bölü 1 eksi i'nin karesinin 3. kuvveti çarpı 1 eksi i dersem de 1 eksi i'nin 7. kuvveti gelmiş olur. Şimdi arkadaşlarım i üzeri 9 demek ne demek? 9'u 4'e böldüm kalan 1. İ üzeri 1'den i çarpı 1 artı i'nin karesi arkadaşlarım neydi? Birincinin karesi 1 artı ikincinin karesi i kare artı 2i'den buralar birbirini götürdü. 2i geldi. Yani o zaman burası 2i'nin 4. kuvveti oldu. Bölü. Gençler şurası da bulmuştuk hatırlıyorsanız 1 eksi i'nin karesi de eksi 2 idi. Eksi 2'nin karesinden arkadaşlarım burası 4i kare. Yani eksi 4 gelecek. O zaman eksi 4'ün kübü mü gelecek arkadaşlarım? Çarpı 1 eksi i. Düzenliyorum arkadaşlarım burayı. Şimdi 2i'nin karesi ne olacak arkadaşlarım? Bakın dikkat, burası i çarpı 2 üzeri 4 çarpı i üzeri 4 bölü eksi 4'ün kübü arkadaşlarım o da burası eksi 2'nin kübünden 2'nin karesi kübünden eksi 2 üzeri 6 gelmedi mi dostlar? Çarpı 1 eksi i diyoruz. Arkadaşlar bakın dikkat. 2 üzeri 4 2 üzeri 6 sadeleşti. Burada ne kaldı o zaman? Eksi 2'nin karesi geldi. Arkadaşlar i üzeri 4 kalan 0 buradan 1 geldi. Yukarı zaman ne oldu? I geldi bölü 1 eksi i. Arkadaşlar o zaman pardon bir de tabanda eksi 4 var. Çarpı 1 bölü eksi 4 diyelim. Gençler her zaman neydi benim taktiğim? Tabanda ne olamazdı? 1 eksi olamazdı. Burayı ne yapacağım gençler? 1 artı i ile genişletiyorum. O zaman düzenliyorum arkadaşlarım bakın. Ne oldu yukarısı o zaman? İ çarpı 1 artı i bölü arkadaşlar 1 eksi i çarpı 1 artı i neydi arkadaşlarım? Birincinin karesi ikinci karesinden 2. 2 çarpı eksi 4. O zaman gençler burası ne oldu? İ artı i kare bölü eksi 8'den arkadaşlarım i kare eksi 1 i eksi 1 bölü eksi 8 geldi. Bir yerde hata mı yaptık? Bir yerde hata yaptık sanki. Aynen arkadaşlar şurada hata yaptık. Şurada burası arkadaşlarım 1 eksi i'nin karesi 2 arkadaşlarım. 2'nin bir daha ben karesini almışım, bir de kübünü almışım. Oradan hatam arkadaşlarım. Şurası o zaman ne gelecek gençler? Burası eksi 2 idi ya. Eksi 2'nin kübünden eksi 2'nin kübü çarpı i küp gelecek. Oy oy oy. Soruyu o zaman arkadaşlarım şöyle tümünü sil diyelim. Tümünü sil diyelim. Soruyu bir daha baştan çözüyorum arkadaşlarım. Orada işlem hatası oldu. Soru sıkıntı olacak yoksa arkadaşlarım. Bak şuraya bir de yazıyorum. İ'nin 9. kuvveti çarpı 1 artı i'nin karesinin 4. kuvveti bölü 1 eksi i'nin karesinin kübüncü kuvveti çarpı 1 eksi i diyeceğiz dostlarım.
Evet arkadaşlar, şimdi soruyu buradan çözeceğiz. İ'nin 9. kuvveti arkadaşlarım 4'e bölüm kalan 1 i geldi. 1 artı i neydi arkadaşlarım? 1 artı i'nin karesi 2i gelecekti. 2'nin 4. kuvvetini alacağım. 2 üzeri 4 çarpı i üzeri 4'ten 2 üzeri 4 gelecek burası. Bölü. Şurası arkadaşlarım eksi 2i gelecek. Eksi 2'nin kübünü alacaksınız. Eksi 2'nin kübü çarpı i küp gelecek. Çarpı 1 eksi i gelecek. Düzenliyorum arkadaşlarım. I küp neydi? İ'nin kübü neydi arkadaşlarım? Eksi i demek değil mi? O zaman bununla bu sadece arkadaşlarım eksi 1 mi kalır? Yukarıda eksi 1 çarpı 2 üzeri 4 bölü eksi 2'nin kübü geldi. Çarpı 1 eksi i geldi dostlar. Sadeleştirme yaptım. Burada 2 kaldı. Eksi 2 bölü 1 eksi i geldi. 1 artı i ile genişletiyorum. Eşittir diyorum. Eksi 2 parantezine 1 artı i bölü. Bu da arkadaşlarım buradan 2 gelmeyecek mi? Böldüm. Eksi 1 eksi eksi 1 eksi i geldi. O zaman cevabımız arkadaşlarım Allah Allah. Tamam, 1 eksi i. Yukarısı 1 artı i gelecek. Buradan 2 geldi. Ha şu eksi eksi artı yapacağız. Pardon, şurası artı olacak. Şuradan eksi 1 geldi ya. Artı. Cevapta 1 artıyı sonunda işlem hatasız yapabilir. Arkadaşlar bakın, bilerek kes kopyala yapıştır yapmadım bakın hani. Biz de işlem hatası yapabiliyoruz. Hani görmeyi biliyoruz. Ondan dolayı gençler hani bu tip soru arkadaşlarım hani bunu da görmenizi istiyorum hani. Bakın küçük bir hata soruyu bitirebiliyor arkadaşlarım. Hani ondan dolayı lütfen bu tip soruları dikkatli çözüyorsunuz. Tamam mı gençler? Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Burada kalalım. Bir tane o soruyu da diğer partide çözmüş oluruz. Görüşmek üzere.